Evet. Köyde hava. Köyde hava yağmur yağdı. Hava çok güzel. Yağmur yağdıktan sonra köyümüzün havası. Köyümüzün havası. Diye olsun. Evet. Evet, Oktay, Oktay'ımız geldi. Oktay tabullara geldiğine göre boş gelmedi herhalde bir. Gel bakalım bir hızlı şoför, gel bakalım gel. Gel gel fazla dönme. Oha. Az bir az bir ileri git. Ha gel doğru gel şimdi. Gel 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 gel. Gel gel. Adam fen fengere gibi şuuruyor be arabayı. Ay maşallah.
Allah selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oktay geldiğine göre Oktay boş gelmemişti kesin. Arabayı buraya dayadığına göre. Oo adam neler götmüş ya. Şuna bir bak. Arkadaş. La Oktay bu boyayı adam parayla alamıyor. Nereden kabul edin böyle ya? Vallahi helal olsun.
Abi biz bir söylediysek yaparız yani. Ayıp ediyor.
Evet.
Muhtar ne yapayım ya, kolay gelsin.
Oktay kaç Oktay kaç para verdin boyaya?
Ol eyvallah. Teşekkür ettim. Abi on sekiz lira dedin abi.
on sekiz bin lira. Vallahi helal olsun. Bak Oktay
La siz de gelin de orada bakıyorsunuz.
Kimin anla?
Ok Oktay on sekiz bin lira verdi, boya götürdü. Tabanlara boyamaya. Şimdi Oktay indiriyor.
İnternete, internete koy.
Hoş geldin Takış.
Gel öyle.
Eyvallah takış. Ben bundan.
Boyala Oktay'dan, kum Cemfer'den.
Aynen. İki, iki çuval kumaran götür gayrı.
<laughs>
Sefa geldi.
Bir de diye Oktay boyayı götüremez diye. Adam nasıl götürdü bak Cemfer, görüyorsun işte.
Amına koy, üstümüzden hoşlukların hayrolu belki, hayrolu, hayrolu belki.
Tabii canım tabii.
Rolleri dindi la. Rolleri dindi.
Oğlum şeyleri nereye atıyor? Kütükleri mi boyayacaksın orada? Manyak yahu.
Ha.
Sıyırık sıyırık.
Adam, adam, adam on sekiz bin lira boya götürdü. Vallahi helal olsun. Herkes Oktay gibi olsa keşke.
Arkadaşım, Kenenin bir lafı çok gezen mi bilir, çok yaşayan bilir. Çok gezen...
Çok gezen de olsa, çok, herkes çok geziyor ama hiçbir şey götüren yok. Herkesin çok gezmesi ona.
Hiç. İki çuval kumu, iki çuval kumu zor çıkarıyor dedi.
Ha. İki çuval kum çıkarmış Cemfer.
Oktay Roman'dan da çıkar okuma
Canber iki kum çıkarmasa Oktay buraya götünü nah yanaştırır.
Ha.
Tabii canım.
Ha, bu var bir de.
Öyle bak.
Oktay arabayı senin koyduğu kuma Oktay arabayla arabaya da koyar bu da
Burada olmasaydı bana yanaşmazdı.
Bak ne güzel geziyor amına koyayım, asfaltta
faytına.
Bak hele.
gezer gibi.
Ben götürdüm bu kumu.
Bizim değil şimdi bak. Bizim köyde, bizim köyde tutkunluk yok. Böyle dolacak.
He.
Bu köyde kaç tane motor var? Her evde var değil mi?
Hepsini şey yapma la.
Bakalım yarın sabah Apollo'dan bağır amına koyun. Herkes bir kum koşsun, ben şimdi gidip götüreceğim motoru.
Şeye, kaydı ona.
Kaydayından sonrası kaydayından da götüreceğim. Boldan olsa boldan da götüreceğim. Herkes koşsun yanıma. Ama paralı şey olsa amına koyduğumun canferesine vermeyenler. Bedava kimse yok.
Aynen.
Adam çekiliyor şimdi geliyor.
Cafer olsa polis oluyor derler.
Valla Canfer
Evet al bak araba buraya kadar gelebilir.
Yo yo hakikaten güzel olmuş ya.
Canfer yeri geldi mi Canfer yeri geldi mi parayı alır.
Biraz daha dolarsa o tarafa da
Diyemez ki adam Canfer'de bir lira alacağım var diye derse derse beş milyar verin amına koyayım.
Aşağı mı inerdin? Aşağı mı inerdin buradan? Gerekiyorsa. Değil mi? Şöyle dolsa yani.
Ha.
ya dolacak mı da?
Canfer sert bir adam ama
Çayla hazır.
Hadi gelin ben bir çay içelim.
bir lira alacağım var derse beş lirasını amına koyayım.
Şey, şey. Vallahi Oktay helal olsun bak. Boyayı götürdü Oktay, ne demek ya? Vallahi yemekhanenin altı gri, griye boyanacak.
Kimin ye, kimin yeğeni yahu? Aferin lan Oktay, şaka.
Ama var ya hakikaten çok harika olur bak.
Aa, on numara olacak, on numara.
O harikayı bırak sen.
Kömür lazım. Akıllı melebe cam basmış.
Onlara dire, dışarıdan direkler dikilecek.
Ne ya dışarı.
Kömür direk.
Altına beton atılacak.
Onlardan sök gel amına koyun dört beş tane. Dört metre boyunda.
Ya biz gelmeyin gelme alırız yani.
<laughs> Şunları.
Ha, alırım diye sakın oğlum.
Hala bak.
Evet Oktay epoksi boya getirdi.
Akıllı.
Zemin boyası on sekiz bin lira tutmuş.
Daha akıllı.
Vallahi Allah yardımını kabul etsin Oktay'a da.
Burada oturacak, burada oturacak.
Oktay'dan da Allah razı olsun. Bunlar sertleştirici. Epoksi boya getirmiş.
Ağlamayın.
Bu boyalar çok pahalı bir boya.
Meselesi
Daha önce de kullandığımız için biliyorum ben. altı bin liraya geliyor. beş buçuk tenekesi tineriyle rulosu falan işte on sekiz bin lira.
ne? Arkadaşım millet millet orayı buraya şey diyeceğim.
Oktay kardeşimizden Allah razı olsun.
Güvenlikler ya oraya bağlayacak.
Biz de artık yavaş yavaş şey yapıyoruz. Yarın bizim tavan işi biter.
Bunu orman diyese kazandığını cebe atmasın.
Bitecek.
Ama her yedi bin araba yapıyor.
İşimiz azalıyor.
Eğer bizi beş altı demir arabaya verse hava.
De. Evet.
Yap çayı.
Cam, Canfer çok hararetli, kumu götürecek herhalde.
Akıllı.
<laughs> Boyala Oktay'dan, kum Canfer'den.
Çakma Nihat'tan.
Çakmış bizim işimiz.
Muhtar iflas etti.
Muhtar her şeyi taktı. <laughs>
Çok çabuk iflas etti muhtarı. <laughs> He?